Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Valorant oyuncusu arkadaşlar ve kimin hesabındayım bilin bakalım arkadaşlar. Bir takipçimin hesabındayım arkadaşlar.
Bak sen paşama ya.
Evet, bugün bir takipçimin hesabıyla oynayacağım ve oynamadan önce sizlere göstermek istediğim bir koleksiyon var ve bu koleksiyonun içinde hangi skinler olduğunu bir tahmin edin. Hemen başlayın arkadaşlar. Tahmin edin şu an, yorumlara yazın. Bekliyorum, bekliyorum şu an. Evet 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 evet. Evet, ilk yorum haklı, evet. Hı hı. İkinci yorum o opsiyonel, değişir. Basıyorum arkadaşlar. Bastım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar koleksiyon on numara beş yıldız. Yani mükemmel. Mükemmel ötesi kadar diyorum. Gördüğünüz gibi anomali kelebek bıçak var. Tabii ki ben ulu pençe bıçak kullanacağım arkadaşlar. Ve en sevdiğim Vandal. Bu Vandal benim çok hoşuma gidiyor. Ama anomali Vandal da var. Yani çok kararsız kaldım şu an. Anomali mi? Anomali ya. Anomali ile oynanır. Anomali ile oynayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesap çok güzel dizili ve bu hesapla tam gaz oynayacağım şimdi. Hemen Reyna instalog. Hemen Reyna instalog. Tık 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 tık. Hadi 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 hadi. Reyna nerede amına koyayım?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Reyna gitti, hayat bitti. Evet, o yüzden ne oynayacağız biliyor musunuz? Yoru oynayacağız. Evet arkadaşlar, Yoru'yla sizlere bir Japon efsanevisi nasıl olunur onu göstereceğim. Jap Japonya'da öğrendim arkadaşlar bu karakterin nasıl oynandığını. Bu arada su içmeyi unutmayın arkadaşlar. Günde en kötü üç litre su iç. Şimdi ben su içeceğim, su dolduruyorum. Su içiyorum şimdi. <sighs> Su için arkadaşlar, su içmeniz gerekiyor. Su içmeyen millet yok olmaya mahkumdur arkadaşlar, bilginiz olsun. Su için.
elli beş Sage, elli beş Brimstone.
As yapamadım ya. Oğlum bu ses ne lan? Çok fazla ses var. Arkadaşlar daha yeni o sesler neydi ya? Vallahi kulağım kulağım gitti ya. Yemin ederim kör oldum.
Konuş artık.
Oğlum şu bıçağın güzelliğine bak lan. Bu arada asil karambitten daha güzel. Net söyleyebilirim ki. Şimdi oğlum bu anomali set dizmiş adama bak ya. Aha H S'ydi. H S'ydi Jet. Alırız.
Dört tane mid var.
Şuraya atak da belki gideriz. Kafamıza göre yani. Ah be, elli beş yedi. Biz oyunumuza bakacağız baba. Arkadaşlar bu arada en son videomu izlemediyseniz sağ tarafta kartlar kısmından izleyebilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında da bulunacaktır. Gidin izleyin. <laughs> Yorum atın, like atın arkadaşlar. Tek istediğim şey bu. Ondan sonra size bahsettiğim şeyler neler arkadaşlar. Discord kanalıma gelebilirsiniz. Discord kanalımda çok güzel sohbetler ediyoruz. Hediyeler veriyoruz. İstediğiniz her şeyi yapıyoruz. Hiç fark etmiyor. Biz her şeyi yapan insanlarız arkadaşlar yani. O kim oğlum? Şuraya kurak da şu inşallah gitmez. Ananı avradını.
Oğlum bu ne? Bu benim elime gelmesin abi ya. Ben sevmiyorum ya babacım. Oo oğlum ben bu bıçağa düştüm ya. Şu bıçağın güzelliğine bak. Vallahi beni bitirdi, yemin ederim. Bu arada arkadaşlar, gece pazarında istediğiniz skinler geldi mi? Bana hiç gelmedi. Ben hiç mutlu değilim. Çok üzgünüm. Yani diyebilecek hiçbir şeyim yok. Ne yapsam mutlu olamıyorum. Anasına mı yani, nasıl on ona avradını. Abi o abi adam sövüyor bak, küfür ediyor kardeşim, sen report diyorum kardeşim, sen reportingsin. Bu arada beş Ocak'tan sonra arkadaşlar tahminen Valorant'a e, yayıncılara karşı önlem getirecekmiş. Valorant dediğim bir Riot Games getirecekmiş. Herhangi birine küfür edersek banlanış ban, ban atıyorlarmış yani kısacası. Ben bu haksız buluyorum ya. Bir anlamda haksız buluyorum böyle bir şey. Yani bunu doğru diyen de kuşku duyuyorum. İnsan böyle bir şey yapar mı Allah aşkına? İnsan insana bunu yapar mı abi? Bu arada YouTube'da canlı yayın açmayı planlıyorum. Eee hafta sonu ya da hafta sonları hiç fark etmez. Yine Valorant oynamak üzere. Günde kaç saat diyeyim size, iki ya da üç saat yayın açmayı planlıyorum. Eğer izleyeceksiniz arkadaşlar, beni çok mutlu edersiniz. Eğer izlemeyecekseniz de yapacak bir şey yok. Canınız sağ olsun. Ananı avradını. <laughs> O ne oğlum? Abi mükemmel laptı lan o Sage. Gelen geçene bıçakla da oğlum. Vuramadım da. Oğlum her şey anomali olabilir mi bir insanın ya? Her şey anomali olabilir mi bir insanın? Bu anomali sevdası nereden geliyor usta, bana onu söyle. Ama cidden çok güzel. Şu ulu pençele beni cezbetti. Abi adam babaya öldük ya. Öldük babacım. Professional player man. Aha hayat bitti. Yok böyle bir şey ya. Vallahi yok ya. Babaya.